altmış saniyede Osman Aga. Osman Şentürk, Akasya durağında taksicilik yapan Avrupalı bir taksicidir. Taksiciliğin yanında yağlı güreşler ve afiyelik yapmaktadır.
Ben şimdi araştıracağım. Buraya nasıl girmişler onu bulacağım. Hadi var.
Sinan'ın Osman Aga iki bin yedi yüz lira borcu vardır. Osman Aga Safiye ile evlidir. Üç tane kızı vardır. Dilek, Sudenaz ve Busenaz'dır. Osman Aga'nın üç tane can düşmanı vardır. Kara Kızan, o, Çınar Kerestesi ve Vank'tır. Osman Aga sahte reçeteyle gerçek reçeteyi ayırt edebilmektedir.
<laughs> Bu reçete sahte. Baksana ne kadar güzel okunaklı yazılmış. Oysa bir doktor tarafından yazılsaydı bu okunmazdı. Yazı bile kargacık burgacık.
Y T S'de Sencer Demircigil abone olup videoyu beğenmezseniz Osman Aga sizi baltasıyla kovalayacaktır.